Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely. Peter Pan, that's what they call.
Size tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün 5500'de binici depremle bir maç yapacağız. İnşallah kazanabiliriz. Evet, şu şekil başladı maçımız. İskelet fıçısı. Peki. Oy. Abi o neymiş öyle ya? Allah için. Neyse. Şöyle. Fakat çok vurdu ki. Çok vurdu. Yani durmuyor. Yapacak bir şey de yok pek. Peki saldım orayı. Kartopu. Nice. Böyle bir deprem. Bir tane daha vur, birinci vuramadı. İskelet fıçısına şu şekilde bir tomruk. Okey. Aa, yarasaya kart kalmadı. Yarasaya kartımız yok. Madenci yarasa. Aynen kankam, aynen. Çarpma da var bu destede ya. Karşıdaki. Şunu atacağım bu şekilde. Nice nice, çok güzel oldu bu. Şu an ne yapılabilir? Atacağım bunu. Güzel. Oy, çok güzel arkadaşlar şu an. Hadi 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 hadi. Tık. Okey. Başladık yine. Bir tane nice. Bu bir tık fail attık bunu. Şöyle. Okçu spamlayacağım ya. Çünkü çarpması var. Tak bunu da bu şekil. Bunu. Bundan deprem atacağım direkt. Hiç. Bir tane vur. Nice, 70 can.
Bunu koyacağım bu şekil. Bunu buraya. Bunu bu şekil. Şu an bunu böyle. Böyle. Bunu böyle ve geldi gibi. Aa, kartopunda fail attık. Güzel. Çok güzel arkadaşlar. Max bir arkadaşa karşı yani Royal Pass'i de varmış. Ama çok güzel kazandık. Görüyorsunuz. 13 13 13 13. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Daha büyülü sandığımız, bunu da açalım sizlerle. 1500 altın. Joker kart, iskelet barbar, fırın ve roket. Bana bir saat önce altın sandıktan arkadaşlar gece cadısı verdi. Onun da SS'ini diğer videoya gösterebilirim isterseniz. Hoşça kalın, çok dikkat edin.